Bildiğiniz tüm yapay zeka araçlarını unutun ve boşuna para ödemeyin. Tek kullanıcı için ücretsiz en iyi yapay zeka aracını buldum. Üstelik içerik oluşturmayı, optimizasyonu ve reklamı tek bir yerde birleştiriyor. Mesela Predis nokta A I ile kendi istediğiniz bir reklam görselini yaratabilirsiniz. Buraya istediğimiz dikteyi yazıyoruz ve anında ona uygun bir görseli bizim için oluşturuyor. İsterseniz doğrudan bu şablonu kullanıp üzerinde düzenleme yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece birkaç dakikada bunun gibi bir tasarım hazırlayabiliyorum. Ya da buradaki hazır şablonları kullanıp aynı görsel ile farklı sonuçlar da elde edebiliyorsunuz. Evet, bu sadece içeriği üretme kısmıydı. Tabi sadece görsel değil, kısa ve uzun videoda oluşturulabiliyor. Bir de buraya sosyal medya hesaplarımızı entegre ettiğimizde aynı anda istersek tüm hesaplarımızda paylaşım yapabiliyoruz. Son olarak yapay zeka yapacağımız paylaşımda açıklamaya ne yazacağımız, hangi hashtagleri kullanacağımız gibi birçok konuda bize tavsiye de veriyor. Sonuç olarak bu tarz içerikler oluşturmak için hala para harcıyorsanız ücretsiz olan Predis A I uygulamasını kullanmanızı tavsiye ederim.